Ve beşşiru, devam ediyoruz, bitiriyoruz inşallah hadis-i şerifi. Ve beşşiru, müjdeleyin. Müjdeleyici konuşmak lazım. Daha ve la tuneffiru, nefret ettirmeyin. Şimdi dine insanları ısındırmada bu hadis-i şerif bizim için bu ikinci kayıtlar ve nasihatler de önemli. Müjdeleyici olmak lazım. Bazı adam vardır, meşrep meselesi biraz mesela. Bir olay hadise olur. O olay hadiselerle alakalı sürekli menfi düşünen adamlar vardır. Mesela bir on beş yirmi dakika adamla otursan dünyan kararır yani. Tamam, bütün moralin çöker. Şöyle olacak, böyle olacak, bak göreceksin işte şuradan oraya, o olay oraya bağlar, başka bir şey bir daha oraya bağlar falan derken moralmen seni çökerdi. Bu iyi bir şey değil. Çünkü niye? İbadet yapabilmek için bize ümit lazım, umut lazım, müjde lazım, moral lazım, kuvve-i maneviye lazım. Kuvve-i maneviyesi çöken adamı şeytan yakalar Müslümanlar. Bunu yapmayın. Kuvve-i maneviyesi çöken adamı şeytan yakalar. Daha da bırakmaz. Ben bitmişim. Bu iş bitmiş. Ondan sonra benden daha bir şey olmaz falan gibi. فَلَا تَلُومُوا أَنْفُسَكُمْ. Kendinizi buyuruyor Rabbimiz, levmetmeyin. Kötülemeyin, kınamayın. Sürekli böyle kendini kötüleyecek şeyler yapma. Kendini kınama. فَلَا تُزَكُّوا أَنْفُسَكُمْ. Diğer taraftan da kendinizi temize çıkartmayın. Ne kendini temize çıkart, ne de kendini yerin dibine sok yani. Bazen kötülemek gerekir. Gerçi hani biz böyle değiliz, tevazuen kendini öyle bilmek lazım. Hakir bir kendini hakka gidelim, değil mi? Kendini hakir düşük bilmen lazım. O ayrı konu ama böyle moralimizi, maneviyatımızı tamamen çökertip de ben bitmişim gitmişim dediğimiz anda zaten şu anda Allah muhafaza kötü yollara düşen insanlara bakın, hep bu duygu ilk basamak olmuştur. Bu duyguya kapıldığın andan itibaren Allah muhafaza ondan sonra alkol de başlar, başka türlü kötü yollar başlar, insan dağıtır gider. Şeytan bunu istiyor zaten. Doğru değil. Ve beşşiru, ya müjdeleyin ya. Hem müjdeleyelim hem müjdelenelim. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem'in Cenab-ı Hak Celle Celaluhu'nun ayetlerde, hadislerde bize ne müjdeleri var?